Seyahat edecek yolcularımız var ise lütfen
Recep İvedik altı filminde Konya yerine Kenya'ya gittiği sahne Ankara'da gerçek oluyordu. Ankara'dan Batman'a gidecek yolcuların ring aracı tarafından yanlışlıkla Amsterdam uçağı önünde indirilmesi karışıklığa neden oldu. Uçak içerisinde kabin ekibinin durumu fark ederek Batman'a seyahat edecek yolcular lütfen acele bir şekilde kendilerini kabin ekibine bildirsinler anonsuyla uyarıldı. Bu anonsları duyan yolcular şok oldu.
Batman'a seyahat edecek yolcularımız var ise lütfen kendinizi kabin ekibine bildiriniz. Teşekkür ederim.
Şu an e, Ankara, e, Amsterdam uçuşundayız. Ring arabalarıyla uçağın önüne geldik. E, abinin biri tam bebek arabasını verecekken işte aşağıda bekliyoruz. Ya dedi işte Batman'a değil mi? Diyoruz ki abi bu Amsterdam. <laughs> Diyor ki ne Batman, ne Amsterdam'ı kardeşim, ben Batman'a gidiyorum diyor. Şu anda da Batman ve Amsterdam yolcuları tamamen tek uçağın içerisinde karışmış durumda.
Amsterdam'a seyahat eden bir yolcu uçak içerisinde yaşanan sıra dışı anları kayıt altına aldı. Kabin ekibi Batman'a gidecek olan yolcuları birkaç kez anons ederek uçaktan indirdikten sonra uçak Amsterdam'a hareket etti.